Olurken Kemal Kılıçdaroğlu artık siyasette yok. Bugün yaptığım görüşmede edindiğim izlenim Kemal Kılıçdaroğlu'nun benim düşündüğümün tersine bugün gündeminde pek de siyasete dönmek olmadığı ortada. Dolayısıyla evinde oturan, insanların söylediği daha akil bir yerde duran, fikir söyleyen, neticede Özgür Özel'i siyaset sahnesine çıkartan o. Bu büyük başarıyı ortaya koyan işte Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı ve Türkiye'deki hemen hemen herkesi siyaset sahnesine çıkaran o. Dolayısıyla ne yapıyor? Kendisi fikirler sorulursa veriyor, bu kadar. Yani herhangi bir yerde, hayatın herhangi bir alanında Kemal Kılıçdaroğlu şu anda yok. Dolayısıyla küfür edilmeye, eleştirilmeye, saldırılmaya, Kemal Kılıçdaroğlu'na vurulmasına bir sebep yok. Daha önce tamam, kurultay da bitti, eleştirdiniz. Ama ne oluyor? Ülkücü, bizimle 180 derece zıt ideolojik bir yerde olan Cemal Enginyurt gerçeği bildiği için Sözcü TV ekranlarında Uğur Dündar'a karşı savunmak zorunda oluyor. Bu değil, öteki. Öteki. Sen Ali Koç'a döndün. Öteki. Bu sefer sabah tam tersini vermiştim. Mesele şu. Uğur Dündar, Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'ye çok büyük hala o şeyi veriyorsun. Ali, öyle bir şey oluyor ki Cemal Enginyurt baştan beri Türkiye'nin barışında, Türkiye'nin bugüne gelinen noktasında Kemal Kılıçdaroğlu'nun altılı masasının önemli olduğunu, en azından onu hayırla anılması gerektiğini söylüyor. Fakat Uğur Dündar Ekrem Bey'e yapamadı. Ekrem Bey onun yanında kadın bir gazeteciye hakaretler yağdırdı. Ağzını açıp bir cümle edemedi. Senem Tolga Ilgaz. Çünkü yeni patronu aslında Ekrem İmamoğlu. Ağzını açıp bir laf edemedi. Cumhurbaşkanı ötekilere şuna buna soru soramadı. Başka bir şey söyleyeceğim. Burada ben söylediğimde sinirlendiler. Mehmet Şimşek'e ilk desteği kim verdi? Ali, onu da bulursan sevinirim Twitter'da. Mehmet Şimşek'e ilk desteği kim verdi? Ona da bir bakar mısın? Mehmet Şimşek ve Ali Yerlikaya'ya Uğur Dündar'ın destekleri. Uğur Dündar diyor ki İmamoğlu'na siyaset yasağının getirildiği gün Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitmek yerine Saraçhane'ye gelseydi bugün başka şeyler konuşuyor olurduk diyor. Cemal Enginyurt da diyor ki bugün CHP birinci partisi Kılıçdaroğlu'ndan Allah razı olsun dememiz lazım diyor. Yani siyasette bir kesinti olmaz, bir bütünlüktür diyor. Devam ediliyor arkasından bu tartışmada. Cemal Enginyurt koruyor Kılıçdaroğlu'nu fakat Uğur Dündar ağzına geleni söylemeye devam ediyor. Çünkü Uğur Dündar'a uygun hep güçlünün yanında olmak, sövmek, saymak, küfür etmek. Tamam mı? Bu aynen böyle. Siz tanımıyorsunuz. Böyle birisi. Sonuç itibariyle sözüm ona muhalif görünen, az sonra Kemal Kılıçdaroğlu'ndakileri size açıklayacağım her şeyi ve bana söylediklerini de açıklayacağım. Sözüm ona muhalif görünen Uğur Dündar, Mehmet Şimşek göreve geldiğinde hemen arkasına yamanıyor. Neden? Aslında Uğur Dündar AK Partili. Hangi anlamda AK Partili? Güçlünün yanına düştüğü için AK Partili. Hemen Mehmet Şimşek'e şey verelim diyor.
Mehmet Şimşek'e destek verelim diyor. Mehmet Şimşek'le olalım diyor falan falan falan. Ve sonuç itibariyle ben o dönemde onu eleştirdiğim için bana küfürler ediyor, saldırıyor. Sonra telefon açıyor, barışalım, uzlaşalım diyor. Ben telefona yanıt vermiyorum. Mesaj atıyor. Çünkü ben Mehmet Şimşek'in Türkiye'yi bu hale getiren olduğunu, Türkiye'yi bu hale getiren kişinin çözüm olamayacağını söylüyorum. Eleştiriye tahammül edemiyor ve bir izleyicisinin, bir takipçisinin sen kimsin ki Enver, Uğur Dündar'ın spermindeki bir damla olamazsın diye yazıyor bana, mahkemeye verdik. Uğur Dündar da bunu retweet ediyor. Evet olamazsın diyor. İşte Uğur Dündar gerçeği. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve ekibine sonsuz yardım etmeliyiz. Allah Allah. Siyasi görüşlerimizi bir yana bırakıp sorunu çözmeye odaklanmalıyız. Allah Allah. Zira bu ülke hepimizin, krizlerim, durum vahim. O kadar ki başarısızlık ihtimali düşünmek dahi istemiyorum. Unutmayalım, başka Türkiye yok. İyi niyetli görünen ama iktidara nefes veren bir yaklaşım. Net. Çünkü hiçbir zaman muhalif olmamış, hiçbir zaman güçlünün yanından ayrılmamış. Uğur Dündar gerçeğini kabaca kavramanızı gösteriyorum. Kabaca kavrayınız. Az önceki ilk baştaki videoyu tekrar Ali bir dakikalık versin ve başlayalım neler olduğuna. Şu Yılmaz Özdil'e söylediklerini bugün Kılıçdaroğlu için hissetmiyorsa ben adam değilim. Bakın gösterin, tansiyonu falan düşmüştür herhalde.
Ayıp değil mi? Utan be! Utan! Yazıklar olsun sana! Yazıklar olsun! Yerin dibine gir! Uğur abi. Karşıma çıkarsan çok fena yaparım.
Ne yapacak ben çok merak ediyorum karşısına çıkınca. Dövecek mi, sövecek mi? Ha Yılmaz Özdil korkar. Kaçtı, saklandı. Ama kusura bakma, Türkiye'nin solcuları, namuslu insanları korkmaz. Senin artık yaptıkların yeter. Şimdi Türkiye'de Uğur Dündar'ın ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Kimin ağzından göreceğiz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından. Sizden bir ricam var. Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmeyebilirsiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu yanlış yaptığını düşünebilirsiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de büyük açmazı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu söylediklerinin doğru olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz. İşte şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yazdıkları, dikkatle dinleyin, ben satır satır size açıklayacağım. Evet. Geçmişe ve geleceğe dair not düşelim. Sayın Uğur Dündar'a açık mektubumdur. Daha sonra ben Kılıçdaroğlu'yla konuştuklarımı söyleyeceğim. Bakın, sağdan soldan vatan evlatlarının idamlarıyla sonuçlanan 68 kuşağı fırtınasında gemisine dalga vurmamış Uğur Dündar. Yani diyor ki 12 Mart'ta bir fırtına esmiş sağdan soldan. 12 Eylül'e de bu gelmiş ve dar ağacına giderken sana hiçbir şey olmamış diyor herkese olurken. 1980 darbesinin bizim Uğur'u TRT Genel Müdürü. Şimdi burada şunu söylüyor. 1980 darbesinde ben hep size söylemiştim. Ah beni dinlemiyorsunuz ama Uğur Dündar Kenan Evren'le vesile arkadaşlarıyla beni TRT'ye genel müdür edin diye pazarlık yapıyor.
Bakın, pazarlık yapıyor. Ve ona bizim Uğur diyorlar. Yani devletin işlerini yapan Uğur, darbecilere nefes olan Uğur. Devam ediyorum. Bizim kuşağın onur abidelerinden Tarık Akan'ın, işte benim ilk baştan beri söylediğim Tarık abinin yumruklaştığı, dürüst ve mücadeleci gençlik kafalarında bitlerle işkencelerden geçerken ayağına taş değmemiş nezaket ziyaretlerinin müdavimi Uğur Dündar. Nereyi söylüyor bakın, bit. Anne Kafamda Bit Var kitabı Tarık abinin kitabı. Tarık abi orada hapisteyken, işkence görürken ziyaretçim var diye yukarı çıkıyor. Çıktığında bir asker var. Askerin yanında Uğur Dündar var. Tarık abi mapusta, Uğur Dündar orada. Uğur Dündar Tarık abiyle baş başa kaldığında Tarık abiye diyor ki, Tarık diyor, ben TRT Genel Müdürü olacağım. O yüzden buraya geldim diyor. Dikkat buyurun. Bir isteğin var mı diyor. Tarık abi de tabii ki hiçbir şey istemiyorum diyor. Fakat dikkat edin, nezaket ziyaretleri müdavimi diyerek Tarık abinin yazdığı o kitabı işaret ediyor. Peki ben bunu Cumhuriyet Gazetesi'nde böyle yazdıktan sonra ne oldu arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Ben bunu yazdıktan sonra Cumhuriyet Gazetesi yönetimi bana baskı yaptı. Uğur Dündar'dan korktukları için. Benim kovulmamı istediler. Daha sonra Uğur Dündar gitti, Tarık Akan'ın arkadaşlarını buldu. Dedi ki bunu yalanlayın. İnsanları tehdit etti. Şahidim de var tehdit edildiğine dair. Ve insanlar Tarık abinin anısına çok da halel getirmeden bence yanlış yaptılar. Ama sonuç itibariyle bunu bir biçimiyle öp öp falan yaptılar. Fakat kitap duruyor. Ben Can Yayınları'nı aradım. Tarık abi dedim, bu bölümü çıkarın dedi mi? Hayır. Kitapta duruyor mu? Duruyor. Neden bunu söyledim? Ben zaten biliyorum. Tarık abiyle 3 gün yurt dışı ziyareti yapmıştık. 3 gün boyunca bana çeşitli insanları anlatırken upuzun Uğur Dündar'ın ne olduğunu, kim olduğunu, kimlerle iş tuttuğunu uzun uzun anlatmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu ona da vurgu yapıyor. Diyor ki, gün geçmiyor ki cümlesiyle başladığı her haber programında fonda gerilim müzikleriyle süslediği ve toplumun inanç noktalarını temas ederek 28 Şubat sürecinin altyapısında emeği olan, iş başörtüsü sorununa geldiğinde inadına mini etek, inadına dekolte sloganlarına katkı sunan Uğur Dündar diyor. Bu da ne? Bugünkü iktidara yalakalık yapıyorsun ama sen 28 Şubat sürecinde o zamanki askerlerin adamıydı diyor. O operasyonları yaparak siyasal İslam'ın önü açıldı ve sen kaçtın diyor. Dikkat, kaçtın diyor. Sağlık skandalı haberi adı altında Tesettür faciası başlığıyla toplumdaki kutuplaşmanın her daim ekmeğini yiyen, fil dişi kulelerinin tepesindeki konforlu alanını inşa edebilmek için büyük fedakarlıklar yapan andıçların Uğur Dündar'ı diyor. Yani insanlar fişlenirken sen askere şu fişlenmeli, bu fişlenmeli diyenlerden birisin diyor. Dikkat edin, suçlamalar çok ağır. 12 Eylül'de onlarla beraberdin. Millet dar ağacına giderken askerin yanındaydın. Tarık Akan'a doğrudan gönderme yapıyor. Daha da var. Yetmiyor, 28 Şubat'ta sen vardın diyor. Patronlarla, askerlerle işbirliği yaptın diyor. Devam edelim. Her alanda mevcut baskıcı iktidarın sizin de içerisinde arkadaşlarınızın olduğu, ki bence onlar öyle sanıyor, muhalifler. Dikkat! Hapislerde saldırılarla mücadele edip bedel öderken sizin çarkınız yine şanlı şanlı döner. Dikkat edin arkadaşlar. Bugünkü